Ciğerlerimizi dolduran hava hepimiz için nasıl vazgeçilmez bir ihtiyaçsa, milli havacılığın kurulup kökleşmesi de istisnasız bütün Türk vatandaşlarının emeğiyle başarılacak müşterek bir ödevdir. Şu meydanlarda kuğu kuşları gibi sıralanan beyaz uçakları muhabbetle sıvazlayarak bundan sonra dişimizden tırnağımızdan attırır gene veririz diyen halk topluluğuna bakınız. İşte yaşı asra yaklaşan bir ihtiyar. Saatlerce uzaktaki köyünden hiç değilse bir çivisi de kendisinin olan Türk Hava Kurumu filosuna ait bir uçağı görmeye gelmiş. Şu ihtiyar köylü nineye bakın. O da uçmanın zevkini tatmak istiyor. Uçuşa hazırlanırken ne kadar mesut görünüyor. İşte uçuştan dönen bir vatandaş. Yer meydanlarında çok at koşturmuş olan Türk milletine göğün meydanlarında da kanat yarıştırmak düşüyor. Sokaklarımızda dolaşan otomobil ve kamyonlarımız kadar göklerimizde de hava taşıtlarımızı bollaştırmak ve hava sporunu gençlerimiz arasında da güreş, futbol, yüzme ve koşu kadar yaygın bir hale getirmek ülküsü yolundayız.